Merhaba. Bugün size iş hukukunda kadını ilgilendiren maddelerle ilgili kısa bilgiler paylaşacağım. Öncelikle hukuk sistemimizin temeli olan anayasadan söz açalım. Anayasamız devrim anayasası olarak eşitlik ve özgürlük vurgusunda kadın ve erkeğin diğer başka özellikler yanında eşit olacağını amirdir. Bunun yanında çalışma özgürlüğüne dair düzenlemeleri vardır. Sendika, örgütlenme, grev hakları da anayasamızda düzenlenmiştir. İş Kanunumuzun 5. maddesi ayrımcılık yasağını düzenler. Anayasanın temel ilkesini alıp açımlar. Buna göre kadın ve erkek işçi arasında ayrım yapılmayacak, eşit işe eşit ücret verilecektir. Bu madde işin yürütülmesinde ve sona erdirilmesinde herhangi bir ayrımcılık yapılması halinde işçiye dava hakkı verir. Ancak ispat hakkı işçiye yüklenmiştir. İşe alımda da bir ayrımcılık yapıldığı halde herhangi bir müeyyide yoktur. Bu maddeye göre ayrım yapmanın müeyyidesi işçinin haklı çıkması halinde 4 aylık kadar bir ücreti tazminat olarak işverenin ödemesidir. Temel hukukumuz böyle ama bunun yanında bir takım ayrımlar da var. Öncelikle anayasa engellilerin, çocukların ve kadınların korunacağı yükümlülüğünü devlete yüklemiştir. Bunun eşitlik ilkesini bozmayacağını amirdir. İş Kanunu da buna benzer paralellikler gösterir. Kadınların kayrılmasına dair hükümlerin farklı ücret uygulamasını gerektirmediğini öngörür. Temel olarak böyle ama bunun yanında bir takım hayatın getirdiği ayrımlar var. Öncelikle kadınların çalışamayacağı işler var. Ağır ve tehlikeli işlerde buna dair yönetmelikte aşağı yukarı 150 madde, 70 maddesinde kadınların çalışamayacağı, kadınların ve 18-16 yaş aralığında çocukların çalışamayacağı, gençlerin çalışamayacağına dair düzenleme vardır. Oldukça ayrıntılıdır. Bunun istisnası bu alanda, ilgili alanda meslek eğitimi alan, meslek liselerinde eğitim gören ya da okullarında eğitim gören kadınların, bunu meslek edinen kadınların bu alanlarda çalışabilmesidir. Keza Çalışma Bakanlığı'nın kurslarında, 10 aylık kurslarında çalışıp bunu meslek edinen, o işi meslek edinen kadınlar da sağlık durumlarının el verdiğine dair rapor getirmeleri halinde o alanlarda çalışabilirler.
Gece çalışmayla ilgili hüküm var. Kadınların 7,5 saatten fazla gece çalıştırılması uygun değildir. Yasamız bunu engellemiştir. Sadece 3 tane istisnası vardır. Sağlık alanı, turizm alanı ve güvenlik alanı. Bu hallerde sağlık raporuyla 7,5 saatin üzerinde ve işçinin onayıyla çalıştırma kabildir. Ancak gebe ve emziren kadınların gece çalıştırılması mümkün değildir. Koruma hükümlerine tabidir. Gebe ve emziren kadınlar bu durumu işverenlerine bildirdikleri andan itibaren işverenin ilave tedbirler alması gerekir. Tekrar iş yerinde inceleme yaptırarak durumun gebenin ve emzirenin sağlığını tehlikeye atıp atmadığına dair önlemler alacaktır. Keza ay halinde 5 gün içinde rapor varsa daha fazla durumlarda kadınların tehlikeli, bu durumdaki kadınların izin olsa bile tehlikeli işlerde çalıştırılması mümkün değildir. Kısmi çalışma birinci çocukta 60 günlük, ikinci çocukta 120 günlük, üçüncü çocukta 180 günlüktür. Çoğul gebelikte 30 gün ilave olunur. Çocuk engelli ise 360 gündür. Haftalık çalışmanın yarısı kadar bir çalışma hakkıdır. Bu hak diğerlerinin yanında babaya geçmez, diğerlerinin aksine babaya geçmez ve bu hakkı kullanan kadın işçi süt iznini uygulamaz. Analıkla ilgili koruyucu hükümlerden bazıları da kreş hakkıdır. 150 kadın işçi, bunların içine velayet hakkını kullanan babaların ölüm ya da boşanma nedeniyle dahil edilmesiyle toplam 150 yaş ve medeni durumu ne olursa olsun kadın işçi çalıştıran işverenler ayrıca kreş açmak durumundadır. Bir istisna hakkımız da evlilik nedeniyle kıdem hakkıdır. Evlendikten sonra nikah akdinden itibaren bir sene içinde işten ayrılan kadın işçiye, bu nedenle işten ayrılan kadın işçiye kıdem tazminatı ödenir. Keza analık, gebelik, emzirme ve diğer nedenlerle işverenin kanuni yükümlülüklerini yerine getirmemesi halinde kadın işçi kıdem hakkı ile beraber işten ayrılma hakkına sahiptir. Kadınları ilgilendiren maddeler özet olarak bunlar.